Mucit Kafası adlı programa hoş geldiniz. Bugün 21. bölümü çekeceğiz. 20. bölümdeki konu çayır biçmenin mazisini anlatacağız. İşte nasıl çıktı, nereden kaynaklaştı. Bugün de bunları size anlatacağız. Umarım çok güzel bir program olacak. Evet, şimdi başlayalım. Şurada gördüğünüz çayır biçme makinesini görüyorsunuz. Şuradakini. Buradaki birinci bölümdeki, yani birinci gösterecek olduğumuz aslında üçüncü makine. Birinciyi üstelediler, satın aldılar İzmit tarafından. Bir tanesi ikinciyi de yine bir üstelediler, satın aldılar. İşimizi göreceğiz dediler. Orada düşünmedik. İkinciyi de verdik. Elimizde kalan üçüncü. Şimdi üçüncüyü size nasıl başladığını çayır biçmenin üçüncü üzerinden anlatacağız. Yani birinci, ikinci vardı ama onlar maalesef öyle oldu. Şimdi bizim çayır biçme makinemizin aslında asas amacı, ben makaslı bıçak almıştım. Makastan kesilen çayıra girdik. Fındıklığımızı biçeceğiz. Tabii ki ilk aldığımız makine 80'likti. Sonra 90'lık aldık. Ama her ikisinde de çok eziyet çekiyorduk. Çayırı yüksek kesiyordu. Bu sefer fındık toplarken o çayırı yüksek kestiğimiz için fındık mecbur erken topluyorduk. Yerden toplayamıyorduk. Çayır yüksek olduğu için. Ya dedim, sonra sık sık bozuluyor. Sık sık bıçakların arasına çalı giriyor. Biraz kalın malzeme girdiği zaman bıçakları eziyor, eğiyor. Derken biz bıçak sipariş ediyoruz. Bıçaklar olağanüstü bir pahalı. İtalyan'dan geliyormuş. Zaten İtalyan modeliydi. Şimdi gerçekten yıldırdı beni. Yıldırdı, dedim ki bir tane dedim çayır biçme makinesi yapacağım. Bu ne biçim bir makine? İtalyan makinesi. Şimdi buradan kafaya koydum. Dedim ben bunu bugün olmasa yarın yapacağım. Ve zaman geldi. Artık tamamen bir boşluk buldum ve çayır biçme makinesini birinciye girdim. Fakat birincide ben böyle dönerli kayış üzerindeki bıçaklarla yaptım. Yani tırpan biçer gibi. Fakat bunda da enerji fazla gitti. Baktım ki enerji sarfiyatı çok fazla. Dedim ki bu da olmadı. Geri adım attım. Ondan sonra dedim ya ben şimdi bugünkü var olan sistemlerde çayır biçme makinesi aslında yapmaya hiç meyilli değildim. Ama yanımda çalışan arkadaşlar dediler ki ya sen çayır biçmenin bugünkü tambur sisteminde olanı yap ama tamamen değişik olsun. Yani sen sana has olsun. Tamam dedim ya. Zaten öyle bir yakalamışlar ki dünyada çayır biçmeyi tam böyle yani az enerjiyle çok iş yapmayı başarmışlar. Ama öyle bir yapmışlar ki bozuluyor. Çok bozuluyor. Yani aldığınız bütün Bu şekilde tamburlu çayır biçme makineleri uzun ömürlü olmuyor. Şimdi ben el attım. Dedim ki benim makinem uzun ömürlü olacak. Birinci aşama, ikinci aşama. Tabii benimki de erken bozuluyor, erken dağılıyor, dişliler randıman vermiyor, bilyalar patlıyor derken uzun müddet benimkisi de gerçekten sorun yarattı. Fakat ben sorunları yenen adamım. Yani bir mucitim. Bende sorun olmaz. Derken zaman tabii ki zaman geçtikçe ben sorunları çözmeye başladım ve birinci aşama, ikinci aşama, üçüncü aşamada sorunu minimize ettim. En az seviyeye indirdim. Ama tabii bu arada bizim sattığımız makineler sorunlu makine olduğu için tabii ki birkaç kişi, yani aşağı yukarı 15-20 kişi kullandığı makine erken bozuldu. Ama buna rağmen onları mağdur etmedim. Zaten satarken de söyledim. Bakın dedim, bu makine araştırma ve geliştirme makinesi. Eğer bozulursa size bedava yapacağım. Tabii ki birinci makineleri bu şekilde sattık mı? O bozulanları gerçekten aldım, tekrar tamir ettim, tekrar verdim, tekrar derken fakat bu sözü verdiğim için de bu sefer ardı gelmedi. Yani sürekli bana getiriyorlar. Halbuki ömrü bitti. Yani bir makinenin ömrü azami 400 dönümdür. 400 bin metrekaredir. Ondan sonra o makine artık yeniden yapılması lazım. Fakat tabii ki bu sattığımız makineler biraz sorunlu olduğu için masrafımız da çoğaldı. Aşırı bir şekilde bütçeden para yatırdık. Hiç kar yok. Hiç kar yok. Yani üçüncü aşamaya kadar sattığımız makinelerden hiçbir karımız olmadı. Tam tersine zararımız oldu. Ama üçüncü makinede, üçüncü modelde, yani şurada karşıda gördüğünüz şaflı ve helis dişli dediğimiz, düz dişli değil de helis dişli ve gerçekten milleri orijinal yaptırdık, sertleştirdik ve makineye bir baktım ki makine gerçekten randıman verdi. Ve alan kişiler de Allah razı olsun dedi. Tabii ki üçüncü modelimiz iyi olduğu için dedik dördüncü modele girdik. Dördüncü modelde daha da güzel oldu. Fakat bir sorun daha vardı. Yani bilye değiştirirken sıkıntı vardı. Çok sıkı çakıyorduk her şeyi. Bu seneki modellerde ise tamamen onu da çözdük. Şimdi şurada iki tane model görünüyor. Yeni model. Sondan ikinci, yani sondan üçüncü ile dördüncü makinelerimiz tamamen profesyonel oldu. Artık dünyaya bu çayır biçme makinesini rahatlıkla satabiliriz. Niye? Çünkü artık onun sorun üretmeyecek şekilde dönüştürdük. Bu nedenle bugün tabii ki çalışırken de göreceksiniz. Değişmelerini, efendim yağ kalitelerini, her şeyini. Ben tabii ki bunu çok önceden yapmış değilim. Ben ne yaptım? Bunları çalışa çalışa, sahada göre göre. Tüm makinelerimin, her makinem de öyledir. Göre göre, çünkü yeni bir icat, yeni bir sistem. Hani var olan sistemler gibi değil. Var olan sistem olsa basit. Ama ben ne yaptım? Var olmayan bir sistem. Her şeyini değiştirdim. Görünüşte var olan gibidir ama iç organlarında, yani yapılış şeklinde asla var olan gibi değil. Kullanma, motordan aldığımız gücü, tamburlara yansıtma, her şey tamamen dünyada bir ilk. Bu nedenle yeni bir sistem olarak diyebilirim. Yeni bir icat değilse de yeni bir sistem. Tambur. Şimdi tamburlarımız güven de verince ne oldu? Siparişlerimiz çoğaldı, satışlarımız çoğaldı. Şu anda tambur bizim satışlarımızda rekor kırıyor. O nedenle Türk milletine, Türkiye'nin milletine hayırlı olsun diyorum ve biraz sonra da testler yapacağız, göreceğiz. Son makinelerimizde size de bir görüntü vereceğiz. Bu şekilde programımızı sürdüreceğiz. Evet.
Harika. Peki size Joker bir soru soruyorum.
Evet.
Sizin ot biçme makineleriniz halihazırda var olan makinelerden en büyük farkı nedir desem kısaca özetler misiniz?
Tabii. En büyük farkı şimdi makinelerde, çift tamburlu makinelerde dişli kırar. Yani dişli kırar, zincirli olanlar zinciri kopartır. Çünkü arasında bir fren mekanizması yok. Şimdi iki tambur döndüğü gibi bir tambur eğer bir yere çarparsa, durmak isterse diğer tamburu da durdurmak zorunda. Buradaki aradaki kullanılan ister dişli, istersen zincir bunları kopartıyor. Kopartınca da sorun yaratıyor veya bilye patlatıyor. Ben ne yaptım? Oraya bir fren sistemi yaptım. Bu tambur bir yere çarparsa önce frene dokunuyor, fren de hızını kesiyor. Ondan sonra ikinci tambura yöneliyor. Bu nedenle de bizim dişlerimiz dünyada aşağı yukarı 3 kat daha ömürlü oluyor. İşte buradaki can alıcı soruyu da sordunuz. İyi ki de sordunuz. Yani bizim tamburların en güvenilir olmasının sebebi dişlileri koruyacak fren sistemi var. Bu fren sistemi tabii dünyada bir ilk. Bunu yapmadan zaten randıman alamazsınız. Yani bir yeri parçalar, bir yeri kırar. Çünkü 15 kilo burada dönüyor, 15 kilo burada dönüyor. Bunlar bir 2000 tura kadar açık yükseliyor. 2000 turda en ufak bir tanesine bir frenleme gelse o 15 kilo 2000 turda ne yapıyor biliyor musunuz? Belki 2-3 ton bir basınç yapıyor. Bu nedenle dişler erken parçalanıyordu. Ama ben onun arasına fren sistemini koyunca ne oldu? Bizim çayır biçme makinemiz dünyada bir numaraya çıktı. Evet.
Güzel, tebrik ederiz. O halde bize son olarak kullanımları görmeden önce yaptığınız makineleri birer cümleyle aralarındaki farkları özetler misiniz?
Şöyle, bu tabii ki şurada bir şaft var. Bakınız. Gücü buradan alıyorum. Gücü buradan aldığım için bu dişliği dönüyor. Bu dişli de bunu döndürüyor. Şimdi bir tanesinde bir çarpma olsa bu gördüğünüz dişli öteki dişliyi durdurması lazım. Bu da hiç istenmedik bir şey. Çünkü bu tambur 15 kilo, o da 15 kilo. Yani en ufak bir tanesi birden durması, diğerini durdurması lazım. Bunu kim durduracak? Dişli dişliye bağlantılı olduğu için, bunlar paralel çalıştığı için bu dişli bunu durdurmak zorunda. Ne yapıyor? Dişliyi kırmaya çalışıyor. Dişliyi kıramazsa bilyeyi patlatıyor. Ve bu sorunu nasıl çözdüm? Tabii birinci, üçüncü aşamaya kadar böyle yaptık. Dünyada bir ilki şimdi göstereceğim. İkinci de bakın ilk bunları yaptık. Fren sisteminde. Bu fren sistemi şuradaki şafı kaldırdık. Kaldırdık. Buradan ta motoru döndürerek bir sürü sistemi bozarak tamamen kullanılmış sistemler, yani var olan sistemleri tamamen değiştirerek şuraya kayış sistemini getirdim. Bu kayış sistemi tamburun bir tanesi bir yere çarptığı anda kayışı durdurması lazım. Kayış da durmuyor çünkü gergin. Ne yapıyor? Kayış burada fren sistemini uygulamış oldu. Yani buna gelesiye kadar kayış onu bırakması lazım. Kayış da bırakmıyor. Ne oldu şimdi? Biz ikisinin arasındaki fren sistemini dönzerme kayışıyla halletmiş olduk. Bundan geçelim beşinciye.
Dördüncü, beşinci. Beşinciyi de bakalım. Bunlar yeni model. Bu küçük modeli, şu en son gösterecek olduğumuz da büyük modeli. Evet. Şimdi bakın. Şurada her şeyi orijinalleştirdik. Bu tabii kayış gergili oluyor. Gergiye geçtiği zaman dönerken gergide bu. Dönmeden gergide değil. Şimdi bu kayış iki dişli arasındaki fren mekanizmasını tamamen halletmiş oldu ve dünyada bu böyle bir sistem, böyle bir fren sistemi asla yok. Bu nedenle de her tamburlar sorunlu bir halde. Bu sorunu Türkiye çözdü. Gerek traktörlerde gerekse de küçük makinelerde bu gördüğünüz fren sistemini kullanma yolu açıldı bize. Bize diyorlar ki ya yoldan geçen bir arabaya taş fırlatabiliyor. Ne yapalım? Biraz yükseltmeniz lazım diyor. Biz ne yapıyoruz? Bundan beraber şimdi buradaki mesafeyi ayarlıyoruz. Taşlar ne kadar yüksekliğinde diyelim 10 santim. 10 santim bunu kaldırıyoruz. Onu da yaptık. İşte burada gördüğünüz gibi motoru güçlendirdik. Yani turdu değil. Turu çok az bir şey daha açtık. Yani 1500 turdan 2000 tura çıktık ama yükseltmeyi yaptık. Ne oldu şimdi? Daha hızlı gidebiliyoruz. Yani büyük motorla daha hızlı gidip bu sefer daha hızlı kesebiliyoruz. Zaten bizden de istenen buydu. Bir de geri vites istediler. Mesela bu küçük boylarda geri vites yok. Bunun içinde ne oluyor? Bazı bölgelerde mesela diyelim ki bir çatıra girmiş, basarak geri çekmek zorunda. Şimdi basarak geri çektiği zaman eğer bunu sık sık yapıyorsa avlu altlarını veya fındık etrafını böyle dönebiliyorsa veya geri ileri, bu sefer geri vites olmadığı için gerçekten sorun. Ben kendim de kullandım. Bu sene de tuttuk. İstek üzerine geri vitesi de üretmeye başladık. Şimdi geri üretmeyi hem küçükte yapacağız, istek üzerine, isterse yapacağız. Yani isterse vereceğiz. Büyük teker, büyük motorda istiyorsa bir de biraz daha zincir koyduğumuz zaman zincir parçalamada bizim mevcut olan küçük 6,5 beygir zincir parçalamada sorun yap. Yani yüksek otlarda motoru zorladı. Zorlayınca durdurma yap. Buradan dolayı biz dedik ki ne yapacağız? Büyük motor kullanırsak bu sorunu da çözeriz. Hem boğulmaz, stop etmez, hem de üzerinde bir de oturak koruz. Ve onu yaptık zaten. Şurada gördüğünüz gibi üzerine oturuyoruz. Hem çayırımızı biçiyoruz, hem anadımı rahatça kullanıyoruz. Oturak olduğu için zevkli bir şey oluyor. Bu şekilde bir girelim, bir görelim sağda. Gerçi şimdi ot yok, yeşil ot yok, büyük ot yok ama dikenlerde bir deneyelim.
Tamam, haydi bakalım.
Evet.
Buyurun sizi koltuğa alalım.
Evet.